Arkadaşlar merhaba. Şimdi videomuza başladık. Davut arkadaşım yanında. Yani benden büyük olduğu için abim. Davut ses ver.
Söz.
<laughs> Ya vallahi aşkına.
Bak nasıl yeniyorum bak. Seni var ya yeneceğim.
Ya senin ben. Uy bak ESC. Dikkat et. Ben bu silah değilim. Bismillah bismillah bismillah. Neredesin ama? Neredesin lan? Senin kafana.
Yat aşağı.
Abo! Bak 1-0.
Aa. <laughs> Dikkatli ol bak yemeyeyim seni ha.
Ne var lan? Ben de seni yemeyeyim. Bismillah. Puh. Al şu Hacı Bekir lokumu. Ana.
Ah olmadı.
Ana.
Konuşsana oğlum mal mısın?
Arkadaşlar Davut o da
Geliyorum lan oraya.
geliyorlar. Arkadaşlar geliyor. Geliyor Davutçum. Selamun aleyküm. Geldiğin için teşekkürler. Hacı Bekir lokumunu. Tamam.
Hacı Bekir yok mu? Çok tatlıydı değil mi?
Evet. Evet çok tatlıydı. Senin ben kafanı.
Bak bak. Uy. Ne? Canı bir canı bir. Ay canı bir. O vuruş neydi?
Sikeceğim kafanı. Uy, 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 uy. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bam. Uçtum. Uçtum uçtum daha bir şey yapamaz. Senin ben kafanı. Lan sen benim yanımda mı geldin? Kaç kaç?
Saygılar.
3 2 3 1.
3-1. Ha. Kanka şimdi var ya Hacı Bekir lokumunu sen tatmadın galiba.
Hacı Bekir lokumunu aldım ben. Evet ben tatmadım. Hacı Bekir lokumunu şimdi alacağım.
Kimse tatmadı ama yakında sen tatabilirsin.
Lan Hacı Bekir canın kaç? Canın kaç?
Yarım.
Yarım senin benim.
<laughs>
Şimdi başladık. Brawl Stars videosu mega kutu açtık. 6 yaz. Mega kutu Spike.
Lan ben seni vurdum lan. Çıldıracağım.
Sen beni nasıl vuruyorsun? Abi sen hile mi açtın? Allah'ını seviyorsan bir söylesene.
Yok vallahi hile açmadım. Normal oynayışım bu.
Ne? <laughs>
Yalancı.
Ne hilesi oğlum?
Lan ben öyle vuramıyorum.
İstesem hile açarım ama açmıyorum bak. Dua et.
Ah Hacı Bekir lokumunu alamadım.
Wii.
Nereye uçtun sen?
Oradaki yerle uçtum oğlum.
Senin kafanı.
Gerizekalı oradaki yerle uçtum.
Arkadaşlar Davut'un ben kafasını sikeceğim.
Aa.
Bana ne oğlum? Sinir etme lan beni. Hacı Bekir lokumu. Neden lan bu Hacı Bekir lokumu?
Lokumcu geldi hani.
Lokumcu geldi.
Kapıya bak.
Ömer kapıya bakabilir misin? Hacı Bekir lokumu Allah.
Ne oldu?
Anam.
Ah, Messi.
Anam. Canım. Canım çok az.
Ömer sen ver. Bas git.
Canım çok az. Git bas, git bas, git bas, git bas. Tamam.
Bardak var mı orada? Hı? Var mı?
Ömer.
Bilmem ki. Ay ki bana su versene annem diyor.
Tamam ver Akif.
Ben nereden bileyim?
Öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim ver.
Yok.
Hadi öldürme.
Ömer sen ver.
Öldürürsen döverim seni Akif. Var ya döverim.
Vallahi öldürmeyeceğim. Lan o da AFK mı kalmış lan o? Davut. Davut.
Al kapat. Sakın atlama, canın çok az.
Ben de inandım.
Evet inandım. Lan. Hile mi açtı lan bu?
Üçüncü.
Annem, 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 annem. Lan nasıl yaptın lan onu?
<laughs> Silahla böyle bak bak yine göstereyim mi?
Dur vurma. Lan ben daha nişan alıyorum ya.
Böyle attım. Ben böyle açıkta bir duruyorum.
Senin be.
İyi.
Canım az, canım az, canım az, canım az, canım az, canım az, canım. Ya!
Bağırma lan.
Sen
Sakin.
Arkadaşlar Davut Saki Hacı Bekir lokumu yaptı.
Kanka yat kanka.
Ya Hacı Bekir lokumunu neden yapıyorsun ya? Bıktım Hacı.